Sanatçı Hakan Ural bir TV kanalında sunuculuk yapıyor. Yaptığı programda koronavirüs aşısı hakkında konuşan Ural, Abdurrahman Dilipak'ın söylemlerini örnek gösterdi, aşının önleyici olmayacağını ima etti.
Abdurrahman Dilipak diyor ki oraya gidiyoruz ve diyordu ki bir aşı olduk. İki, önce sirayet etmeyecek dediler. Sonra edecek, hafif atlatacaksın dediler. Altıncı aşıdan sonra çip takalım diyecekler diyor. Bu bir teori. Ama olursa işte o zaman kıyamet kopar, size söyleyeyim.
Ural, 3 aşı olmasına rağmen hasta olan arkadaşım var diyerek aşılamanın çözüm olmadığını ifade etmeye çalıştı.
Benim bugün Murat Zorlu diye arkadaşım var. Yazın oraya çıkar. Ben hep isim soyad veriyorum ki bir şeyi abartmayayım ya. Hani belgeli konuşuyor. 3 aşılı yatıyor.
Geçtiğimiz günlerde koronaya yakalanan sanatçı hastalığı sonrasında canlı yayından yaptığı açıklamayla bu sözlerinden çok farklı konuşmuştu. Aşı olmanın zorunluluğuna vurgu yapan Ural, bununla da kalmayıp aşı karşıtı olanların cezalandırılması gerektiğini de belirtmişti.
Aman yaptırın aşınızı. Bakın beni tanıyorsunuz biliyorsunuz Allah rızası için. O kadar önemli ki. Benim yakalandığım delta varyantıymış bu arada. Bende 2 BioNTech var bu arada.
Grip aşısı da oldun.
Muhakkak aşı olun. Muhakkak. Tartışmaya açık bir durum değil.
O milyonları etkileyen kişiler var ya, hani isim burada zikretmeyelim.
Günah.
Milyonları etkileyebilme gücü olan kişilerin böyle hayır aşı olmayın dedikleri zaman gerçekten cezalandırılmalarını istiyorum.
Günah. Kesin. Ben ya
Gerçekten istiyorum.